Hiç sorma güzel, bundandır içime bir şey düştü. Yollarda aşk oldum da sanki, onu mu taşırım yoksa o mu beni? Sevincimle gezer dururum. Senin için de dualar ettim, kalbime koyduğuna şifa ver Mevlamız dedim. Gözelerden eğilip suyundan içtim, yüzümü koynumu yuladım, dağlara karşı aşka geldim. Dünyamızda bazı bazı inanılmaz güzel, hayretler içinde kaldığımız, şaşırtıcı derecede de ilginç yerler vardır. İşte böyle bir yerle, oluşumla karşılaştığımızda bize biçilmiş olan din etiketlerimizden kurtulup samimi, şükür dolu esintiler içinde kendimizden geçerek kalbimizi dolduran sevgi ve aşk ile güzel dilekler diler, dualar eder. Bu güzelliklere tanık olduğumuz için şükürler bırakırız. İnsan olmanın ne kadar da güzel bir şey oluşuna.
Bu şükürler kalbimizde aşk ile coşarken ne bir kiliseye, ne bir camiye, ne bir sinagoga, ne de bir Hindu, Budist tapınağına ihtiyaç duyarız. İşte doğanın bu kutsal tapınaklarında, oluşumlarında bir dine mensup olma etiketinden kurtulup evrensel değerler olan iyilik, güzellik, doğruluk, haksızlık yapmama, barış, paylaşım, ihtiyaç sahibine yardım, doğaya saygı, hayvanlara saygı gibi değerlerde çokluktan birliğe geçeriz. Zaten işte dinin özü de budur. Evrenselliğe ulaşarak birliği bulmaktır. Yaradan'ın birliğinin manası da budur. Dünyamızda bulunan doğanın tapınakları bize bu duyguyu yaşatır. Evet dostlar, Munzur Baba gözelerine geldik. Merhaba, selamlar. Merhaba, selamlar. İyisiniz? Şöyle gidiyor, gidiyoruz. Bakalım burada neler oluyor? Neler olmakta? Bir amca var burada. Belki bundan bilgi alabiliriz. Merhaba, selamlar.
Evet, aleykümselam. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
İyisiniz?
Okuyacağım.
Tamam.
Evet.
Burada bir ziyaret yeri galiba burası.
Munzur Baba'nın kaybolduğu yer.
Munzur Baba'nın kaybolduğu yer.
Evet. Ovacık kazasının ziyaret köyü.
Ovacık kazasının ziyaret köyü.
Evet. Ali Baba Dede. Büyükler yayılır Munzur Dağı'nda, Kazım Dede yatar onun sağında. Ali Baba okur, Munzur Baba'da. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Annesi Sultan, babası Ali. Anası Sultanmış, babası Ali. Ezelden biz ona demişiz beli, adını duyup da gelmeyen deli. Cemalın nurdandır ya Munzur Baba. Hacı Dede Kabe'yi Beytüllah'a tavaf etmek için Kabe'ye gidiyor. Munzur da kuzuları otarmış, bir gün ninesine diyor, nine dedemin canı Kabe'de helva istiyor. Nine benim gibi jetonum düşükmüş. Demek yetimdir ya, pişirelim yiyorlar, pişiriyorlar, yiyorlar. Nine niye biraz tasa koymuşsun Kabe'ye götürem dedeme? Nine biraz tası doldurur, alıyor. Hacı dede de Kabe'de sağ tarafına Esselamun Aleyküm selam verirken bakıyor Munzur helva tasını indirdi, pinhan oldu, kayboldu. Ben Arapça okuyorum.
Evet.
Arapçası pinhan oldu diyor. İbadetini bitiriyor. Ya hacılar, Ovacık buraya yirmi günlük yoldur diyor. Bu helvayı yiyelim de bu helva tasını götürmezsem Ovacık halkı inanmaz.
Helva tasını da beraber getiriyor. Herkes Hacı Dede'yi karşılıyor. Dede de Munzur'u kıyas ediyor. Diyor Munzur size helvayı Kabe'yi Beytullah'a getirir. Bu da helva tasıdır diyor. Helva tasını gösteriyor halkına. O anda Munzur da külengine, ağaç külengine süt çakıyor. O da sütle beraber dedeyi karşılıyor. Halk vay Munzur keremet çıkarmış diye Munzur'a yöneliyorlar. Halkın önünden kaçarak o Koyun Gölü denilen köyden geliyor, bu yukarı Başpınar yerden çeviriyorlar. Şurada güvercin donunda kayboluyor. Güvercin donunda kayaya girmiş Munzur suyu onun sütünden gelmiş. İşte senede bir ay bembeyaz çıkar sütüne, havuza bak. Havuzda beyaz oluyor, daha da azaldı. Bir ay, bir ay beyaz çıkıyor suyu. Senede bir ay bembeyaz çıkar.
Senede bir ay bu havuzun suyu beyaz çıkıyor.
Bir evet, beyaz çıkıyor, beyaz çıkıyor, evet. Bu sudan ayrana atıyorlar, maya tutuyor. Çünkü ne, niçin maya tutuyor? Munzur Baba'nın sütü var bu ayranda. Şu anda, şu anda bak.
Bu sudan ayrana atıyorlar, yoğurt oluyor, maya çıkıyor.
Yoğurt olur, yoğurt olur. Evet, yoğurt oluyor.
Çünkü Munzur Baba'nın sütü var diyorsunuz.
Sütü var diyor. Evet, evet.
Evet.
İnanana sivrisinek sazdır. Şu anda Munzur Baba'nın helva tası İran'ın Erdebil şehri Şahatay Türbesi'nde.
Evet.
Çünkü Şah İsmail bu havuzları yaptırıyor. İran Şahı Şah İsmail yaptırıyor.
Evet, evet.
Helva tasını buluyor, götürüyor. Şahatay Türbesi'nde olduğu söyleniyor. Bizi dinleyenler sağ olsun, var olsun. Herkesi de Munzur Baba'ya davet ediyoruz. Kameracı arkadaşa teşekkür ederim. Munzur Baba.
Ali Baba, bu mumları siz yapıyorsunuz galiba.
Evet, biz kendimiz bal mumu satın alıyoruz.
Bal mumundan yapıyorsunuz.
Evet, bezi de satın alıyoruz. Kazanda eritiyoruz.
Evet.
Ondan sonra makineyle de kesiyoruz. Niçin yuvarlıyoruz? Eki rüzgar söndürmesin.
Evet.
Yuvarlıyoruz ki rüzgar söndürmüyor.
Peki bu ziyaret yerine insanlar niye geliyor? Ne sebeple geliyor?
Evet, kimisi evlat istiyor, kimisi hastalıktan kurtulmak istiyor, kimisi ne bileyim fakirlikten kurtulmak.
Evet.
Herkes bir niyete geliyor.
Dertlerine derman aramak için gelip burada dua ediyorlar.
Hasta hastasına şifa, şifa etmek için geliyor. Evet, dua ediyorlar. Çıralarını yakıyorlar. Zamanla kurban getiriyorlar.
Hem de bu güzelliği yaşıyorlar.
Evet, bu güzelliği görüyorlar.
Evet.
Munzur suyunun doğu, batıdan çıkıp doğuya, Kerbela'ya doğru aktığını görüyorlar.
Evet. Evet. Bu Munzur suyu, Munzur gözeleri batıdan doğu, e, çıkıp doğuya, Kerbela'ya doğru e, gidildiğine inanılıyor.
Evet. Sene çıkıp doğuya, Kerbela'ya doğru akıyor. Doğru akıyor. Evet. Senede bir ay da bembeyaz çıkıyor. Bak havuza bak. Havuzu göster.
Senede bir ayda havuzda su bembeyaz çıkıyor.
Bembeyaz. Evet.
Dedelerimiz der ki deme o tarihte mi keremet çıkarmış? Bir ay beyaz oluyor sütü.
Evet.
Sütün hükmü gösteriyor suyun.
Evet.
Evet. Evliya, enbiya insandan olma.
İnsan.
olma. Hirsi keni ile harici olma. Harici demek Aba Müslümler cenk edenlere harici derlerdi. Aba Müslüm'ün askerine de bir rivayete Müslümanlar, bir rivayete de Kızılbaşlar kırmızı tac yermiş Aba Müslüm askerleri.
Evet. İyi.
Kızılbaşlık oradan geliyor.
Teşekkürler. Bilgileriniz için çok teşekkürler.
Hoş geldin.
Ben bu mumlardan almak istiyorum.
Ha.
Kaç tane var bunun içinde? Bu mum on tane var.
On tane var. Allah Allah, Allah Allah. Gel gitçe hayırlı, gele hayırlı kapılar açıla. Dilden dileğiniz, gönülden muradınız. Kim çırayı yaktı, yandırdı? Şol bir Hudanın aşkına, şehidi bin üzere enbiyanın aşkına yan, yansın. Allah Muhammed yağlı.
Peki bu mumlardan alıyorum.
Evet. Dilek, dilek dileme için Munzur Baba'da yakıyoruz.
Ben de bir dilemek istiyorum. Bakalım.
Sağ olun.
Teşekkürler. <laughs>
Sağ olun.
Evet dostlar. Burası aynı zamanda bir hac yeri imiş. Ben de bal mumlarından aldım. Burada dünya barışı için dileklerde bulundum. Evet dostlarım, bunlar da asırlık ceviz ağaçları. Oldukça etkileyici bir yaşa sahip. Evet, cevizlerin arasından geçiyorum.
Evet dostlarım, gelmişken bu gözelerden doya doya soğuk suyundan içeyim gari. Hadi bismillah. Evet, bunlar da sanırsam dağ lahanası. Evet dostlar, dağın eteklerinde kenger bitkisi yetişiyor aynı zamanda dostlar. Çocukluğumda bu kengerlerin kökünü kesip, jiletle kesip sütünden kenger sakızı elde ediyorduk.
Eğer kenger sakızı hala çiğnemediyseniz şimdiye kadar dostlar, mutlaka kenger sakızını özellikle Malatya, Adıyaman, Tunceli bu yörelerde bulunmakta. İşte bu sevgili dostlar, kenger bitkisinin kurumuş hali. Ağustos sonlarında bunların köklerini eşip jiletle keserek bir iki saat içinde oluşan süt birikimini toplayarak sanırsam on kökten bir tane sakız çıkıyor. Sonra on beş yirmi dakika çiğnedikten sonra bu sakız yumuşuyor ve kıvama geliyor dostlar. Zaten önce kıvama getirmek lazım değil mi? Onun için de flört edinmeyi unutmamamız lazım. Neyse, kenger sakızını eğer şimdiye kadar denemediyseniz dostlar, Hakuji diyor ki lütfen hayatınızda bir kere de olsa kenger sakızını çiğnemeyi deneyin. Evet dostlarım, yol boyu ara ara böyle bir çiçek ailesine rastlıyorsunuz. Safran çiçeğine benziyor sanırsam, ya da çeçe çiçeği mi desem bilmiyorum. Oldukça hoş. Görüyorsunuz, bir tanesine dokunuyorum. Merhaba. Gördüğünüz gibi sanki safran çiçeğini andırıyor. Rengi olsun. Açık mor renkli. Neyse. Evet, burada da bir tane varmış yine. Hey dostlar, Hakuji artık buradan veda etmek istiyor. Bir başka diyarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kalplerinizden öpüyorum.